Bugün sizlerle eski yılların yılların PlayStation 3'ümü çalıştıracağız. Bakalım GTA falan hala duruyor mu arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar çalıştırmaya geçeceğiz. Oyunlarım burada. Kumandamı da alacağım şimdi. Pillerimi alacağım. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane Moto diye bir oyunum var. Bunu yok. Zaten biz bunu test edeceğiz. GTA 5. Ve burada böyle bir oyunum var zaten.
Kanka bende
Şimdi bunları attım.
Xbox nasıl sönmüyor?
Şu pilleri alıyorum. Şu pilleri alıyorum arkadaşlar. Sonra şu konsolu alıyorum. Şunu alıyorum buraya atıyorum. Ve en önemli şeyimiz kablomuzu alıyoruz. Arkadaşlar şimdi
Kapandı.
arkadaşlar
Nereden bağlayacağım?
şöyle açıyoruz. Neden böyle bağlamışız ya? Neden? Dur bir makasla keseceğim arkadaşlar, bir saniye.
Poyraz benimkinde yok.
Arkadaşlar geldim.
Yok işte. Ha buldum.
Şöyle makasla keseceğim şimdi arkadaşlar, ben keseyim geleyim. Evet arkadaşlar açtık. Şimdi ben bunun kabloyu falan, yani kabloyu bağlamayı biliyorsunuzdur, onu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar bu şarj adaptörü. Bunu zaten kumandaya bağlayacağız. Kumandanın şarjı yok. Bu da Xbox'a bağlayıp çalıştıracağımız şey. Şimdi şu Xbox'a bağlayıp çalıştıracağımız şeyi alayım ben. Bir saniye arkadaşlar. İlk defa şöyle zorlanarak bir video çekiyorum.
Bağlanmıyor.
Şu yere sokacağız o kabloyu zaten, girişi de öyle. Bir saniye arkadaşlar. Neden bunu yapıyorum ben? Bir saniye. Çok zor giriyor. Bu nasıl girecek lan bu? Oha ya. Soktum arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bir keseyim koyayım televizyonun oraya. Evet arkadaşlar kurdum şöyle. Ve zaten GTA'da açılıyor. Benim vallahi hiç şey yapmadım. Şu anda çok heyecanlıyım. Lazım olmayan eşyaları da kaldırıyorum. Lazım olanları alıyorum ama arkadaşlar bir saniye keseyim.
Ya yaman tutacak.
Evet arkadaşlar açıldı GTA. Şu anda böyle. Tabi şurada kumandadayken oynayamıyoruz ama kumandanın da şarjı yok arkadaşlar. Böyle bir videoydu arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.